Tamam.
Günaydın arkadaşlar. Dün gece boyunca yağmur yağdı. Akşamdan zaten çiselemeye başlamıştı. Biz de harmanımızı ve patozdan geçtikten sonra fındığımızın serileceği yeri kapattık. Çotanak halindekilerin. Çok aslında tercih edilen, insanların hasat döneminde istedikleri bir şey değildir yağmur. Şu anda hem engebeli olan bahçelerimiz daha da kaygan hale geldi. Dallardan, dalları salladığınız zaman üstünüze başınıza su dökülür. Yağmur damlaları dökülür. Çalışan arkadaşlarımız için işi daha zorlaştırıyor. Çuvallar çamur olur. Bütün her şey, arabaların çıkmadığı yerler olur. Bahçe aralarına çok fazla giremeyeceğiniz yerler olur. Ama bir yandan da herkesin dediği gibi yağmura da ihtiyaç vardı. Bereket. Biz şu anda biraz havanın yükselmesini bekliyoruz. Eğer yağmur geri çekilirse, güneş kendini gösterirse uygun olan yerlerden çok arkadaşlarımızı zorlamayacak şekilde daha görece, düze yakın eğimi az olan yerlerden başlamayı düşünüyoruz. Fındık mevsiminin cilvelerinden bir tanesi bu. Bir yağmur başladığı zaman bir hafta gittiğini de bilirim ben. Bakalım gün içinde neler olacak.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Gecikmeli de olsa bahçeye geldik. Saat sekizi geçiyor. Şu anda ince ince yağmur yağıyor. Çadırımız hazır bahçede. Hava durumunda parçalı bulutlu gösteriyor. Yani havanın yükseleceği, açacağı söyleniyor ama bilmiyorum durumu. Çuvallarımız ıslanmaya başladı. Yuvarladığımız zaman bunlar çamur olacaklar. Daha da ağırlaşacaklar. Bizim için zor olacak araca yüklemesi. Çünkü şöyle şu aşağıya yuvarlayacağız. Yuvarlanırken çamur olacak vesaire. Ayakta durmanın zorlaştığı zamanlar gelecek. Ben kara lastiklerimi giydim ayağıma. Dünkü spor ayakkabıyla olacak şey değil. Düştüm zaten. Ee, zorluklarla ilgili toplama ve yuvarlama, işte üstümüz başımız ne hale geldi, onlarla ilgili video çekeceğim ama yağmur bu şekilde devam ederse paydos etmek gerekebilecek, gerekecek. Arkadaşlarımız şu an için bahçede ama bakalım ilerleyen saatlerde durumu göreceğiz. Evet arkadaşlar, fındığın çileli anları diyebileceğiz ama anlar bunlar ama yapacak bir şey yok. Umarım üreticiler emeğinin karşılığını alır. Şimdi belli yerlerden yuvarlamaya devam ediyorum. Tabii bu her yuvarlama biraz daha yağmurun etkisiyle çuvalların Kirlenicini gösteriyor. Bayağı gitti bakalım. Hala gidiyor. Durdu. üç çuval burada var. Diğerleri de diğer tarafta, onları da yuvarlayacağız aşağıya doğru. Arada ormanlık alan var. Diğer tarafta dere var. Onlara mani olmayacak şekilde. Yağmur koşulları artık etkilemeye başladı. Önemli değil. Arkadaşlarımız daha zorunu yapıyorlar. Şu anda yağmur durdu gibi ama arazi kaygan. O yüzden ben de elimden geldiğince onlara yardım ediyorum. Arkadaşlar yağmur şu anda tamamen durdu. O çisileme şeklinde bazen etkisini arttırdı. Şu an öğle saatlerindeyiz. Arkadaşlarımız yemeklerini yediler. Çuvallar yuvarlandığı için bu hale geldi. Şöyle ellerimi de göstereyim. Şunu da göstereyim. Tabii ki bu bir şey değil. Emeğin, her şeyin bir karşılığı var. Cefasını çekmeden sefasını süremiyoruz. Bundan bizim hiçbir şekilde gocunmamız yok. Ben sadece ortamı size göstermek istiyorum. Biraz sonra boşaltacağım çuvalları. Çekecek birisi olmadığı için, tek elimle de çekemeyeceğim için boşalttıktan sonra bu çuvallar üstüm başıma ne hale gelecek onu göstereceğim. Şimdi Magnum'umuzla beraber, babamın emektarı gözünün nuruyla beraber gidiyoruz. İstikametimiz tam da aşağısı, mahallemizin ucundaki harmanımıza gideceğiz. Arkadaşlarımız da yolun üstünde topluyorlar. Birazdan buraya inecekler. Bakın şöyle göstereyim. Aşağısı ocakların bittiği yer dere arkadaşlar. Yani uçurum böyle ileri doğru devam ediyor. Aşağı doğru daha da ta yola kadar, ana yola kadar. Yani şuradaki şu yolu görüyorsunuz. O yol dereye iniyor, dönüyor, ileri doğru gidiyor. O yolun ucuna iniyor. Bayağı bir sarp. Şu anda ama hava fındık toplamak için saha ve zemin şartları iyi oldu. Hava şartları da güzel. Devam ediyoruz.